Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir kripto piyasası analizi yapacağız. Öncelikle Bitcoin analiz edeceğim. Sonrasında Ethereum ve B N B'ye bakacağız. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bitcoin'in fiyatı şu anda doksan dört bin dolar seviyelerinde. Zaten yakın vadede sert bir düşüşümüz olmuştu. yüz bin dolar altına kırılım geldiğinde zaten sert düşüşü bekliyorduk. doksan üç bin dolar seviyesinde de destek bölgemiz olduğunu defalarca geçtiğimiz analiz videolarında dile getirmiştim. Aynı şekilde doksan üç bin seviyelerine yakın bölgeden tepkiyi aldık. Söylediğimiz gibi yüz bin dolar seviyesi kırıldıktan sonra doksan üç bin seviyesine kadar geri çekilme gerçekleşti ve hala şu anda doksan üç bölgesine yakın bölgede hareket ediyoruz. Biz bu destek direnç bölgelerine nereden ulaşmıştık ona bakalım. Gördüğünüz gibi burada, e, geçmişte teyitlerimiz var. Aynı şekilde burada da ve geçmişe baktığımızda birçok kez buralardan tepki alıp yükselişleri görmüştük. Direnç olarak da zamanında çalışmıştı. Bu yüzden yüz bin dolar psikolojik de bir destek bölgesi olduğu için, e, bu bölgenin kırılımı bizi aşağı yönlü düşürebilir diye defalarca kez söylemiştik. Bu düşüş sonrası doksan üç binden peki neden döndü Bitcoin? Çünkü en fazla Bitcoin'in bu bölgeden, e, döndüğünü ve geçmişte de yükseliş başlamadan önce tepkiyi bu bölgeden aldığımızı görebiliyoruz. Bu yüzden de doksan üç bin seviyesinden alımlar gerçekleşti ve Bitcoin'i o fiyatta tuttu piyasa. Bu şekilde baktığımızda şu anda doksan üç bin bölgesine yakınız. R S I çok aşağıda. Yani aslında birazcık bu bölgelerde takılabilir Bitcoin. Sonrasında yukarı yönlü yükselişler devam edebilir. Olasılık bence bu yöne döndü. Şu anda doksan üç üstüne yataylık ve yükseliş bekliyorum ben açıkçası Bitcoin tarafında. Umarım ki doksan üç kırılmaz. Eğer kırılırsa, e, o zaman daha kötü şeyler konuşuyor olacağız. yetmiş bin dolar seviyeleri gelebilir hızlı bir şekilde. Bunu şu anda yakın vadede yaşatacaklarını çok fazla düşünmüyorum. Bu anlamda doksan üçün üstüne yataylık, daha sonrasında yükseliş olabilme ihtimali düşünüyorum. Tabii ki bu benim yorumum. Kendi yorumlarımı size aktarmaya çalışıyorum. Ee, bir şey bildiğim veya bir kesinat yok. Bunu zaten bilemem. Anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunun uyarısını yapmam gerekiyor. Anlayışınız için teşekkür ederim. İsterseniz çok fazla laf uzatmadan hemen bir Ethereum'a bakalım. Bitcoin'in durumu belli. Ethereum'da aslında Bitcoin'e göre hareket ediyor. Yani tüm altcoin'ler aslında böyle. Ethereum'da iki bin sekiz yüz dolar seviyelerinde ben tepki bekliyordum ama buraya kadar düşmedi. Burası çünkü çok önemli bir direnç bölgesi. Aynı şekilde yükselişin başladığı bölge. O yüzden iki bin sekiz yüze kadar geri çekilme olur diye düşünüyordum Bitcoin sonrası ama olmadı. E, hala bu bölgelere geri çekilmeler olabileceğini düşünüyorum. Bu beklentim devam ediyor. Ya tabii bu ara destek bölgelerinden döndü diyenler de var. Şu bölgede bir ara destek bölgesi, ister istemez hani buradan da tepki alabileceğini düşünenler oluyor. Ama ben en sağlam destek olarak iki bin sekiz yüz elli dolar seviyesini baz almayı doğru buluyorum. Yani hiç değilse bu bant, e, bu üç bin ile iki bin sekiz yüz elli olabilir. Hani, e, o aralar. E, o yüzden bir tık daha geri çekilmesini beklerdim ama bu da bence Ethereum için çok bir düşüş değil. Yani zaten geçmişte yükselişlerini gördük. Hani zaten tepe noktalarındaydık. Böyle olağanüstü bir düşüş var diyemem. Bitcoin'e oranla hiç değilse hareket ediyor. Bu şekilde Ethereum'u da değerlendirebiliriz. Destek direnç noktalarını takip etmeye devam edeceğim.
Ethereum'da da aslında düşüncelerim geçmişte olduğu gibi devam ediyor. Bitcoin'e nazaran daha büyük bir potansiyel görüyorum yükseliş e, pozisyonlarında. B N B'ye gelecek olursak da B N B'de dokuz yüz on altı dolar seviyesinde bir fiyat var. Orada da sekiz yüz elli bölgelerine yakın bölgelerde bir e, tepki bekliyorduk. Burada da yine ara destek bölgeleri olan bu e, direnç bölgesi ve bu destek bölgesi dokuz yüz altılardan döndü. Ama dediğim gibi burada iki teyit var. Yani bu tam anlamıyla, gerçi şurayı da sayarsak e, aslında yakın vadede orayı da teyit haline getirdi. Bu anlamda hani dokuz yüz yedi bölgelerine de bakabiliriz. Bu bölgelerde ara destek olarak çalışıyor. Ama bizim en çok tepki aldığımız bölge, yani aslında direnç bölgemiz de burası olduğu için ortalamada bir fiyat sekiz yüz elliye denk geleceğini düşünüyorduk. Dönüşün birazcık daha üstlerden oldu. Yani altcoin'ler aslında beklentinin bir tık altında düşüş gerçekleştirdi diyebilirim benim için. Benim düşünceme göre böyle. B N B de biliyorsunuz ki zaten etkinliklerle beraber kendine pay kazandırmaya devam ediyor. Ufak tefek böyle yükselişleri oluyor etkinlik zamanlarında. Piyasanın kötü olduğu noktalarda düşse de kendini yukarı atmayı çok iyi biliyor. Binance T R'de holder airdropları oldukça ben de bu analiz videolarının aralığında size göstermeye çalışıyorum. Şu anda yeni bir holder var. E, videodan önce ona da baktım. Hemen size de göstermek istiyorum. Allo Token Holder Airdrop'la Binance T R'de listelendi arkadaşlar. on bir Kasım tarihinde ge-, listelenme gerçekleştirildi. yirmi üç Ekim ile yirmi altı Ekim arası stake yapanların ekran görüntüleri alındı ve airdroplar dağıtıldı. Siz de bu tarihlerde bir stake yaptıysanız airdrop kazanmış olabilirsiniz. Cüzdanınızı kontrol etmeyi unutmayın. Bu uyarıyı da videonun arasında yapmış olalım. Holder airdrop ile ilgili bir bilginiz yoksa arkadaşlar benim kanalımda zaten Holder airdrop'unun eğitim videosu mevcut. Bunu da kartlar kısmına bırakıyorum. Şuradaki videoyu izleyebilirsiniz. Binance T R Holder airdrop'una nasıl katılacağınızı burada gösterdim. Holder önceden katılmanız gereken bir etkinlik. Yani ödülü kazandığınızı etkinlik duyurulduğunda öğreniyorsunuz. Bu şekilde, e, geçmişte stake yapmanız gerekiyor. E, böyle anlık bir etkinlik değil. Geçmişte stake ediyorsunuz. E, gelecekte size ka-, kar sağlıyor gibi düşünebilirsiniz. Zaten dediğim gibi önceki videoda bu detayları anlattım. Allara Network bir yapay zeka projesi. Yapay zeka network olarak geçiyor. İsterseniz web sitesine girerek size Türkçe'ye çevirip detayları okuyabilirsiniz. Topluluk tarafından oluşturulan makine öğrenimi modellerini kullanarak doğru tahminler yaptığını iddia ediyor. Kendini geliştiren ve merkezi olmayan bir yapay zeka ağı. E, ya burada tüm yapay zekaları bir araya getirip aslında ortak payda da doğru veriyi çekmeye çalışıyor. E, bu network üstünde çalışıyor. E, yani yenilikçi bir proje. Yapay zeka tarafı zaten dünyada çok fazla gelişmeye devam ediyor. Bu yüzden kriptoda da bir noktada yapay zekayı kullanmamız şart gibi bir durum var. E, bu anlamda ben yapay zeka projelerinin ilerleyen zamanlarda daha da ön planda olacağını düşünüyorum. Zaten ön planda ama daha da fazla ön plana çıkacaktır. Yenilikçi projeler buradan sıyrılabilir. E, ama maalesef yeniliğin de bir noktada riski olabiliyor. Bu yüzden iyi analiz edilmesi gerekiyor. Yeni projelerde ben, e, izlemeyi tercih ediyorum genelde. İzledikten sonra eğer gerçekten bir şeyler başardığını görürsem veya başarma yolunda e, bir vibe alırsam ondan sonra yatırımı düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi bu noktada e, Allaro'yu göstermemizdeki sebep yatırım veya vesaire değil. E, zaten airdrop'tan halihazırda bir coin kazandıysanız bunu zaten satabiliyorsunuz. Ama satıp satmayacağınızı burada karar verdirmek için bu analizi yapıyoruz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani airdrop geldikten sonra e, bu proje iyi mi kötü mü ben bakıyorum. Sonrasında elime tutacaksam tutuyorum ve e, satacaksam satıyorum. Genelde de zaten çok fazla böyle yüklü bir airdrop kazanmadığımız için tutmayı daha doğru buluyorum. Bu tabii ki herkesin kendi tercihi, yatırım tavsiyesi de değildir. Binance'in etkinlikleri devam ettikçe de B N B'nin ister istemez piyasasını etkileyecek. E, dediğim gibi zaten geçmişte çok olağanüstü yükselişler gerçekleştirdi. Bunları tekrardan görebiliriz. Hiç belli olmaz. E, piyasaya yön veren bir borsa aslında. E, bu anlamda e, coin'de ister istemez insanlar tercih ediyor. Bu şekilde düşünebiliriz B N B tarafını da. Bitcoin'e geri dönecek olursak bizim aslında range'imiz doksan üç bin dolarla yüz on bin dolar arasıydı. Bu bölgenin üstüne bir konumda çıktık ama sonrasında aşağı düşüş geldi. O yüzden ben açıkçası e, burada yüz on bin dolarla doksan üç bin doları bir range olarak görüyordum. Yani bu bölgede e, bir süre gidebilirdik bu şekilde. Yani aslında beklentim bu yöndeydi. E, ama birazcık üstüne çıktık. Şu anda tekrardan aslında olması gereken, daha doğrusu sınıra gelmiş durumdayız. Olması gerekenin sınırındayız. Bu şekilde düşünebilirsiniz. İnşallah bundan sonra daha da iyi pozisyonlar göreceğiz Bitcoin'de. E, beklentim buradaki yataylık ve sonrası yükseliş. Bu olursa gerçekten altcoin'lere de yarayacaktır. Bitcoin'in de fiyatı güzel noktalara gelmiş olacaktır. Ne zaman ki yüz bin dolar üstüne atarsak o zaman grafik rahatladı diyebiliriz. E, şu anda sınırda olduğumuzu da bilmek gerekiyor ama çünkü zamanında doksan üçün altında kırması gördüğünüz gibi kötü sonuçlar doğurdu. Yine aynısını yaşayabiliriz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Umarım ki sizin için faydalı bir video olmuştur. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.